Referandumda oyunuz evet mi olacak, hayır mı?
Şüphesiz evet olacak.
Sebebini alabilir miyim?
Sebebini alabilirsiniz. Seninle benim yaşım, benim yaşım 70'e dayandı. 60 ihtilalinden bu tarafa ne olduğunu gayet iyi biliyorum ben. Bu ülkede neler olduğunu. Bırakın Erdoğan'ı, şunu bunu, herhangi bir kişi 80 milyondan o koltuğa layık olacak X bir kişi, Kılıçdaroğlu da dahil, eğer aday olmuş olsaydı kesinlikle gene evet verirdim. Ülke için. Partiyi bir tarafa bırakıyorum. Benim yaşadıklarımı yaşasaydın, görseydin eğer ki yaşamadın, hiç kuşkusuz sen de evet derdin benim gibi.
Yani başkanlık sisteminin neye son vereceğine inanıyoruz.
Başkanlık sisteminin her şeye son vereceğine inanıyorum. Sen bürokraside neler çektiğini ticaret adamlarının biliyor musun? Ne olduğunu biliyor musun? Şuradan geçecek yolun aylarca, yıllarca uzatıldığını, Ankara'daki o yolların yapılırken neler çekildiğini biliyor musun? Dört tane ağaç.
Biz tarafsızız efendim, biz soruyoruz.
Tarafsız ha, ben de söylüyorum o zaman. Ben de söylüyorum. Bu memlekette ne çektiyse bu insanlar bürokrasiden çekti. Özal dahil herkes ondan şikayet etti. Mehmet Keçeciler inşallah anlatırsın televizyonunda. Çıktı milletin karşısına dedi ki kızım. Ne dedi biliyor musun? Ben dedi gümrük müdürünü 3 defa açığa aldım. Şeydeki Kapıkule'deki birincisinde iade ettiler idare mahkemesi. İkincisinde açığa aldım, gene iade ettiler. Üçüncüsüne başına bir hırsız koydum dedi, gene iade ettiler. Sabancı, Koç, herhangi bir şirket veyahut da Boyner kendine uymayan bir adamı çalıştırabilir mi? En yüksek düzeyde CEO'su bile olsa. Ama bu memlekette çalışır. İdare mahkemesine gidersin, yerine de oturursun. 30 sene, 40 sene de orada kalırsın. Ama bunu sade vatandaş bilmez. Hayırın reklamını yapmak çok kolay. Bir tane adam çıkacak, bu ülkeyi yönetecek. Her şeyi ip elinde. Karısını, kızını, çoluğunu, çocuğunu da getirecek oraya. Dedim mi mesele bitti. Ama 18 maddenin ne getirdiğini, bu ülkenin daha önce buralarda neler çektiğini insanların, bunları insanlara anlatmak kolay bir hadise değil. Ancak yaşaması lazım. Ben 40-50 sene ticaret yaptım. Bürokrasi kademesinde neler olduğunu biliyorum. Gümrüklerde neler olduğunu biliyorum. Yatırımlar yapılırken ne olduğunu biliyorum. Bir tane müsteşar, bir tane genel müdür gözünün içine bakarak ne diyor biliyor musun? Haklısınız diyor ama mevzuat böyle diyor. Bundan sonra bu olmayacak. Kim gelirse gelsin olmayacak.
Bütün kalbimle inandığım için söylüyorum. Aklımı, zihnimi boynuma kement attığım için, bir partiye veyahut da bir yere mensup olduğum için söylemiyorum. Ama bunu sade vatandaşa, şuradaki biletçiye onu incitmek için söylemiyorum. Refüze etmek için ona anlatmak çok zor. Ama bunu hayatın içerisinde birebir yaşayan insanlar var. Bir memura anlatmak da çok zor. Bağdat Caddesi'ndeki bu insanlara da anlatmak çok zor. Onların derdi bu değil çünkü. Onların derdi bir başka. Böyle yüzlerce, binlerce sıralanacak şey var. 18 tane maddeyi alacak, tek tek okuyacak. Ne getirdiğini, ne götürdüğünü görecek. Ama onların zihnin önündeki en büyük engel ne biliyor musun kızım? Düşünce tembelliği. Ne düşünüyor, ne bilmem ne yapıyor. En kolay reklam ne? Bu adam yalnız başına iktidara başına gelecek. Astı astı, kesti kestik, padişah olacak. Bitti. Bundan daha kolay reklam olur mu? Ama 18 maddeyi alıp okumak bir zaman ister. Bir akıl ister. Bir idrak, bir şuur ister. Analiz edecek bilgi birikim ister. O yoksa, vatandaşlarımı incitmek için söylemiyorum. O yoksa en kolay nedir? Hayır de gitsin. Hadi kolay.